Günaydın. Benim niye bugünkü kombinim emekli C H P teyze gibi falan oldu? İçime giydiğim şey zaten. Sanırım üstüne de bu ceketi giydim ve çok yaşlı gösterdi. Bu ceketi her an kaldırıp fırlatabilirim. Saçlarımı falan bağlama tarzım da bayağı komik duruyor. Bir dakika geliyorum. Oh, geldim. Bence better. Daha yenikinden daha iyi duruyor. Saçlarımı bağlayınca da gözlük çok güzel oluyor. Gözlüğüme bayıldınız değil mi? Çok ikonik bir gözlük aldığımı düşünüyorum yine yeniden. Better. Bugün gece çok yağmur yağdı. İnanılmaz ötesi yağmur yağdı. Ee, biz de işte daha video falan çektim ya, ya ağlama Roma falan diye. Ardından odaya gittik. Sanırım yağmur odada yağıyor falan oldu. Bir sesler geliyor. Bir baktık arkadaşlar pencerenin önünden şıp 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 bir şey damlıyor. Sonra üç yerden damlamaya başladı. Durmuyor. Kova falan filan koyduk. Cenk bir yandan diyor ki işte o koyduğumuz şeyler neymiş, mutfakta kullanıyormuş falan filan. Sonra zile bastı alt komşu. Geldi işte falan, siz duş mu alıyorsunuz falan filan demiş. Cenk açtı kapıyı. Vay. Hayır ne duşu yani, yağmur yağıyor. Şey demiş yani bizim şu odaya falan da şey oluyor. Çünkü onların banyosundan geliyormuş. Sonra gittik bir banyoya baktık arkadaşlar. Banyonun çavan-, tavanı boydan boya çatlamış. Şapır şapır, ıı, su damlıyor yere. Dedi ki aman Allah'ım ne yapacağız biz bunları falan. Ondan sonra ben, e, ev sahibi Doğa'ya yazdım ama görmedi tabii gecenin bir vakti. Sonra tekrar geldi adam, zile bastı. Gelip görebilir miyim işte bizimki çok kötü, tavan çökecek falan filan demiş. Evden çıkacağız biz falan bir şeyler söylemiş işte. Sonra adam, e, Cenk de adamı eve almamış, hani kızlar var falan filan demiş. Daha sonrasında adam gidip karısını göndermiş. Karısı geldi ağlıyor. İşte küçük bebeğim, e, onu da alıp çıkacağız biz falan filan diye böyle telaş etmiş, inanılmaz ötesi, suratını falan bir göreceksiniz yani. Yazık kadına. O kadar çok korkmuşlar ki biz de Arım'la bir yandan dalga geçiyoruz bu durumla falan. Yani bir başımıza bu gelmediği kaldı falan diye. Ama bir yandan da, e, dedim ki yani biz hani <laughs> Arım diyor ki ben yedi nokta sekizlik depremden çıktım, bu abla niye ağlıyor falan yapıyor. Cidden yani biz Türkler böyle şeyler bizim için çok normal. Diyor ki şu olay E çok motorlu var be. Şu olay bizim evde gerçekleşse babam kılını bile kıpırdatmaz. Adamlar evden çıkacak, tavan çökecek diye ağlıyorlar falan yapıyor. Cidden sonra Cenk hadi biz de çıkalım falan yaptı. Dedik ya biz niye bunun için dışarı çıkalım? Sonra Cenk'le de dalga geçtik, yalan yok. Ama e, suyu durdurmakla falan uğraştık yani ve çok komikti bence. <laughs> İnanılmaz ötesi komikti. Köyde hissettim bir an kendimi. Ev, ev, eski evler falan yani ama bilmiyorum artık. Öyle işte, ondan sonra bir zamandan sonra su zaten durdu ama biz kendi tuvaletimizi kullanmıyoruz ne olur ne olmaz diye. Ee, bugün Doğa Bey gelecek. Eve bakacak falan yani. Ben şimdi işe gidiyorum. Otobüs gelirse gideriz. İnsanlar bayağı otobüs bekliyor. Bu otobüs şey olmasın, strike. Aa. Hazır mısınız? Ağlasam sesimi duyar mısınız mısralarımda? Dokunabilir misiniz gözyaşlarınızı? Gözyaşlarıma ellerinizle arkadaşlar. Bilmezdim şarkıların bu kadar güzel. Kelimelerinse kifayetsiz olduğunu. Bu derde düşmeden önce. Dırırım. Dırırırırırım. Arkadaşlar hello. Hava birazcık soğudu artık. So I have to wear this. Arkadaşlar bugün e, pazartesi günlerden ve Roma'daki son pazartesimiz aslında bakılırsa. Zaten perşembe günü gidiyoruz. Çarşamba da son günümüz resmi olarak olmuş oluyor. Çarşamba şey, son gezme, hani artık bir şey yapabilmek için son günümüz olmuş oluyor. Neyse işte ve benim de Porta di Roma'ya gitmem gerekiyor, Primora. Ee, Bugün çok kötü bir gün geçirdim. Bugün ne anlatacağımı bilmiyorum. Çok kötü de demek istemiyorum ama gerçekten diyeceğim başka bir kelime de açıkçası yok. Ee, yemek falan da yemedim ama gideyim geleyim bir bakarız yani. Of. Grev vardı Roma'da. Ee, Romalıların grevi beni gerçekten çok sinirlendirmeye başlıyor ama artık başlasa iyi olurmuş gerçekten. Ee, sabah gidemedim işe ve üç saat trafikte geçti. Otobüs gelmedi çünkü grev var.
Ben bunu ye-, tabii sonradan öğrendim ve bütün duraklar dolu. Yani bu grevden dolayı gerçekten insanlar inanılmaz ötesi mağdur. Bir tane mesela bir otobüs geliyor, sikko bir otobüs. Böyle milyonda bir. İnsanlar böyle hurra biniyor, birbirlerini falan eziyorlar, işe gitmeye çalışıyorlar falan. Öyle bir ortam yani. Düşünün şimdi, kafanızda canlandırın. Hindistan gibi böyle bir rezillik de orası. Bunların üstüne şeye gidiyoruz. Ben bir tane gelen otobüste herkese kavga edip falan bir şekilde bindim. Ve haritadan bakıyorum metro ile giderim diye. Allah'ım sonra gittim bir baktım arkadaşlar metro da kapalı. Metro B zaten kapalı, A da kapalıymış. Diyorum ki Allah'ım geldim burada kaldım bir yerde, Roma'nın bir ucunda. Ne yapacağım yani? Ee, şey yazıyorum, Nikola'ya yazıyorum. Nikola cevap vermiyor. Beni iki kat, üç kat, beş kat geriyor. Yazdığımı cevap vermemesi. Çünkü son günlerimiz kaldı ve sözleşmeyi imzalayacağız, hani stajımın bitimini. O belgeleri imzalamazsa dünyanın sonu olur muhtemelen. Allah korusun imzalayacak yani. Yarın sabah da erkenden gerçi gitmeye falan çalışacağım, bilmiyorum. Ama bugün elimde değildi işte. Ben buna sinirleniyorum. Hatam falan olsa. Of, şu otuz sekiz Allah'tan hemen geldi. Ve arda arda bineceğimiz otobüsler iyi bari. Bu kadar şeyin arasında bir de Nikola'nın tribiyle falan uğraştık. Nikola'ya cevap vermiyor, otobüs gelmiyor falan filan. Ben böyle ortalıkta kaldım bir şekilde. Sonra bir otobüs geldi ve bindim ama çok geç geldi o otobüste. Oh, burada duracağız. O otobüste inanılmaz geç geldi ve Nikola yazdı ki işte taksi tutmak zorundasın. Sanki taksinin parasını verecek beyefendi. Saçma saçma bir sürü şey yazdı. İşte e, grev varsa erkenden kalksaydın falan filan. Rezo bir gündü yani anlayacağınız. İş yerinde de suratıma bile bakmadı. Öyle yani. Bir yere oturayım. Arkadaşlar. Son gelişimiz bu A V M'ye. Bilmiyorum bir gün burada yaşayabilir miyim ve bu A V M'ye yine gelir miyim? Tipim o kadar çirkin ki. Porta di Roma. Evime yakın alışveriş <laughs> merkezi. Her şeyi romantize edeceğim. Seni niye etmeyeyim? Let's go. Hadi çok az vaktimiz var. İşlerimizi halledelim. Saat şu anda bakayım. Saat şu anda yirmi kırk dört. Ee, yirmi ikide kapanıyor. yirmi birde falan gelirim diyordum. Bir on beş dakika erken geldik. Yani bu harika bir şey olmuş oluyor. Hadi bakalım.
Şimdi um, Primor'daki işlerimizi hallettik. Birazcık uzun sürdü. Teknikten birkaç bir şey aldım. Arkadaşlarıma falan bir şey almak istiyordum. Onlar için koşarak buraya geldim. <laughs> um, beklediğimizden fazla tuttu alacaklarımız. Bakacağız. Neyse, şimdi şeye gidiyorum. What can I say? Ee, İlyad. İlyad'ı bulmamız lazım arkadaşlar. Diyeceğiz ki otomatik ödemeyi kaldırma, nasıl kaldırıyoruz? Kaldıralım. Sonra da evimize gideceğiz. Yani kocaman A V M'de yerimi bulmam zaten bir saat sürüyor ve bir saatimiz var. Öyle. Makyajımı ofiste yaptım. Bu duvarların dibinde size ilk günlerimi anlattığımı hatırlıyor musunuz? Öyle bir şey işte. Bir Romalı olarak. <laughs> Şimdi Vatikan'la vedalaşmaya gidiyoruz. Turistlerin fotoğrafını çekme görevim bitmiyor ki videoya başlayalım.
Aa, aa. Burası hayaldi. Üç ay, iki buçuk ay hatta, yani gerçekten iki buçuk ay öncesine kadar uçaktan indiğimde bile hayaldi. Buraya geldiğim ilk günde Vatikan hayaldi. İnandıramıyordum ki kendimi burada olduğuma. Yani gerçekten şu o kadar büyüleyici ki. Müthiş bir sanatınız var. Gerçekten hayran kaldım. Yani Roma bir sanat gözü verdin bana. Bilmiyorum, çok merak ediyordum ben de o sanat eserleri hakkında bir şey öğrenebilecek miyim, bilecek miyim falan diye. Çok başka gerçekten. Hayaldin artık ama inanıyorum gerçek olduğuna. Biraz, biraz erken oldu herhalde kendimi inandırmam falan yani. Gittikten sonra, Türkiye'ye gittikten sonra ay ben Vatikan'a gittim ya falan diye de bilirdim. O yüzden öyle düşünmeyelim. Vatikancığım. Belki burayı son görüşüm. Belki hayatım boyunca bir daha gerçekten burayı hiç görmeyeceğim. Belki yine geleceğim ve sürekli bugünleri hatırlayacağım. <laughs> Roma'ya geldiğimde ilk geldiğim yerlerden bir tanesi, belki de ilki. İlk Castel Sant'Angelo'dan gelmiştim. Ne kadar da büyüleyici bulmuştum. Gerçekten hala öyle. Bir hayalim ve gerçek oldun. İnanılmaz garip, garip bir enerjisi var. Vatikan ülke olarak inanılmaz farklı ve gördüm, biliyorum. Bu beni inanılmaz iyi hissettiriyor. Ben gördüm. Vatikan'a defalarca kez geldik, gittik. Sürekli Vatikan'daydık. Bugün yine buradayız. Özleyeceğim ama sürekli ben Vatikan'a gittim diyeceğim içimden. Yani bu bir son değil. Çünkü bu hayatımıza attığımız en güzel adımlardan bir tanesiydi. Attığımız adımların sonucunda doğan büyük bir adımdı. Bir kapıyı biz açtık. Son değil, kesinlikle bir ilk ve buna kalbimden inanıyorum. O yüzden yine geleceğiz bir gün. Bilmiyorum hangi şartlarda olurum, kaç yaşında olurum, yanımda kimler olur, tek mi olurum, hiçbir şey bilmiyorum. Ama geleceğim.
Yes, it's very nice. Have a good trip.
Gracias, thank you.
<laughs> Hadi gelin son zemzemimizi dolduralım. Son değil. Hayatımızın sonu, sonu değil yani. Uzun bir ara için son. Belki seneye yaz. Belki beş, belki on, belki yirmi yıl. <laughs> Belki de bu suyu son defa içeceğim hayatımda. Aa, döktüm ve çok iyi geldi. Bay bay güzel Vatikan. Senden dileğim yine görüşelim olur mu? Roma'ya yine gelelim. Toga. Am I number one?
Eh?
Am I number one?
You're number one.
<laughs>
Let's toga.
Roma. Roma özle beni Roma. Çünkü ben seni çok özleyeceğim. Alkış. Roma. Roma ne olur kavuşalım tekrar Roma. İkinci içimden dileyim.
Tamam.
Gel.
Şu da güzel ya.
İnsanlar diyor ki bu saatte mi dışarı çıkıyorsunuz? O sırada Roma. Adını unuttum Cenk'e.
Ne demiş gene?
It's time to say goodbye. Pantheon. İçine de girdik. Gezdik. Defalarca kez geldik. Tüm tanrıların tapınağı. Time to say goodbye. I love you so so much. All the way to Pantheon and back. Bu kadar. Bu bir veda videosudur. Evet arkadaşlar, gitmeden Arancino'yu da denemiş oluyoruz. Hadi bakalım. Supli'ye çok benziyor. Ne farkı varmış kanka?
Ama ben de anlamadım. Arancini farklıymış Supli'den.
<laughs> Kandırıyorlar. Güzel. Daha fazla içeriğinde.
Kandırıyorlar.
Et falan filan her şey var işte ondan.
He, ondandır.
Peyniri aynı. Domatesli pirinci aynı. Sadece et koymuşlar.
Eti koymuş.
Bazılarında et de yoktu mesela. Anlamadım neden.
Belki et istemeyenler için falandır herhalde.
Olabilir. Şu anda Piazza Navona'dayız. Pizza ve arancino yiyoruz.
El pizzamız.
Sizi seviyoruz. Arkadaşlar iki buçuk aydır şunu açamadınız. Gidiyorum abi. Hala burada çalışıyorsunuz. Ne jübileniz varmış ya.
Daha komik diye.
Olay. <laughs> Olay. Ben de istiyorum yedi yedi yedi.
Hem nerede ben nerede?
<laughs> Arkadaşlar o ışık okey.
Cin gibiyiz.
Geldiğimizden beri sürekli diyoruz ki Emily in Paris'in işte Mel'in Rome versiyonunu çekiyorum.
Aynen. Bir de içimden geçirdim biliyor musun? Roma'ya hani gelmiş keşke görebilseydik ama kışın çekmişler ya.
Aynen kışın çektiler falan filan. Hatta dedik ki o kadar Emily Emily dedik, hatta izledik ve sonra Emily in Roma falan oldu. Biz böyle şey falan dedik, nasıl yani?
Ay bir de bizim o anki çıkış.
Eve giderken, eve giderken gördük. Arkamızdan influencerlar geçiyor ellerinde Emily çantalarıyla. Kanka bak onlar da otobüse biniyorlarmış Termini'den falan.
Ve çok ezik bir yerden <laughs> geçiyor.
Neyse işte böyle otobüsten geçerken gördük biz bir etkinlik olduğunu. <laughs> Sonra otobüsten böyle inelim falan diye.
Nasıl çıktık ama resmen birbirimizi yerde aa falan.
Otobüs de itin öldüğü yerde bıraktı açıkçası.
Ama otobüstekiler de böyle tepki verdi.
Tabii canım, sonra biz işte gittik ama maalesef görmemişiz. Aman Emily'yi e, göremedik, kaçırdık çünkü onlar erken gelmişler oyuncular.
Manyak ha.
Ama böyle bir ortamı gördük ve yani kapalı kapılar ardında falan değildi, halka açık bir yerde. Bir tane çit koymuşlar sadece. Öyle kumaştan yapılmış.
Hmm.
Yani birkaç güvenlik falan vardı tabii ki ama
Çok da değildi ama yani kapıya bir tane koymuş mesela.
yani kapalı kapıların ardında falan değildi. Bilmiyorum, çok çok hoşuma gitti ya. Ama bir şey diyeyim mi? Bu hayatların hepsinin yalan olduğunu gördük.
Evet, bütün TikToker'lar orada mahmat video çekiyor yüz saat.
İnanılmaz. Sadece insanların hiç konuşmuyor, hiçbir şey yapmıyor.
Çıkıp gittiler sonra.
Sadece video çektiler. Yani saatlerce video, herkes fotoğraf çekinip gitti.
Bir de mesela niye Türkiye'den Buse Terim'i çağırdınız yani?
Aynen, bir, bir de baktık Buse Terim gelmiş. Başka hangi influencer geldi bilmiyoruz.
Şöyle bir şeye saçma yani. Böyle bir etkinliğe Buse Terim ne yani?
Ama çok iyiydi yani. Buraya gelmeden böyle bir şey.
Neyse güzel bir karşılaşma. Çok heyecanlandık.
Evet.
Göremedik ama olsun.
Canımız sağ olsun.
Olsun.
Aman.
Bak göremiyorum o derece sinirlendim.
Kanka elli kuruşunu versene.
elli kuruş.
<laughs> Video çek.
elli kuruş al.
Bekle. Dur sen şey yap. <laughs> Bak izle şimdi.
elli kuruşuma çok şey yapmıyorum.
Aa. Bir yerde on yedi lirasını düşürmüş kanka.
Ay ben de böyleyim. Ver bakayım.
Bir yerde on yedi lirasını düşürmüş.
Şey diyormuşum. Benim elli kuruşuma ben.
elli cent kanka.
İşte kaç? on yedi T L.
on yedi lira.
Vay be.
Erdoğan, Erdoğan.
on yedi T L.
Köpek.
on yedi T L bugün ne yapabiliriz?